Hepinize merhaba. Size videoya göndermeden önce söylemem gereken birkaç bir şey var ki videoyu daha iyi anlayabilin. Ee, Orion günlüklerin bu bölümünde Mayıs ayının ortasından itibaren e, Orion'u yazarkenki sürecimi videolamıştım ben. Hep böyle hani özellikle çok yoğun duygular hissettiğim zamanlarda kamerayı açıp hep böyle şu oldu bu oldu gibi konuşmuştum. Onları birleştirdiğim bir video olacak. Dolayısıyla çok ayrı günler çektiğim videoları birleştirince ortaya biraz fazla duygusal ve böyle iç dökmeli bir video çıkmış. Yani editlemesi benim için biraz zordu. Umarım sizin için izlemesi zor olmaz. Şimdi size videoya gönderiyorum. İyi seyirler. Ay. <laughs> Hiç beğenmedim ışığı. Benim gözüm mü bozuk yoksa biz yeşil miyiz şu anda? Biz yeşiliz şu anda. Niye yeşilim ya? Öncelikle Orion günlüklerinin yeni bölümüne hoş geldiniz diyerek videoyu açmak isterdim ama ben... Ay bir dakika. on dakika önce Survivor'ın fragmanını izledim ve şey yani aileler Domini'ye geliyormuş. Aleyna Kalaycıoğlu'nun ailesini görünce dayanamadım, biraz ağladım. Ve şu an yani on beş dakikadır falan bunu ağlıyorum. O yüzden kendime bir gelmem lazım. Bir de ben neden yeşilim bunu bir öğrenmem lazım. Yani şu an yeşilim gerçekten. Hepiniz merhaba. Orion Günlüklerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Size yeni bir Orion günlüğü çekmeyeli uzun zaman olmuştu ve en son çektiğimde aslında bir e, kısa film, kısa film değil, küçük bir klip şeklinde çekmiştim. O günden bu yana aslında çok şey değişti. Çünkü ben kendimi bir tempo içerisine soktum ve e, günde belli bir kelime sayısı belirleyerek şu anda on sekizinci bölüme geldim. Yani bu demek oluyor ki Orion'un bitmesine artık sadece iki bölüm kaldı. Sona yaklaşmışken ben de bu anları sizlere videolamak ve aslında kendim için de saklamak istedim. Kitap yazmak gerçekten çok farklı bir duyguymuş. Sizlere burada bir sürü kitap yorumladım. Bir sürü yazarla konuştum. Ee, ve az çok hepsine empati yapmaya çalışıyordum. O kitabı yazarken neler hissettiğini anlamaya çalışıyordum. Ya da benim için mesela bir yazarın yazdığı hikayeden ziyade o hikayeyi ne düşünerek yazdığı önemlidir. Yani o hikayeyi onu yazmaya itecek şey ne oldu? Bunu kendim için düşündüğümde beni bu hikayeyi yazmaya itecek şey tamamen şu yaşım oldu. Şu yaşımın içinde bulundurduğu bütün sıkıntılar, mutluluklar, çaresizlikler, çıkmazlıklar. Bunların hepsinin aslında buluştuğu bir evrende. Buraya koyar mıyım aslında onu bile bilmiyorum. Ya da belki kitap basıldıktan sonra bile koyabilirim. Ama şu an size gösteriyorum. Bugün, bugün on beş Mayıs Cumartesi ve saat on iki buçuk. Kitabımda belki ilk fark edeceğiniz şey dünyada değil başka bir gezegende geçiyor olması. Bunun bu şekilde olmasının iki sebebi var. Biri sınırlara bağlı kalmamak adınaydı. Fakat e, ya, özellikle yazdıkça ve yazmak üzerine düşündükçe de bunu ben biraz daha fark ettim ki asıl sebebi aslında benim yaşattığım, içimde yaşattığım iki evren olmasıydı. Karakterlerim dünyaya bakış açısı aslında benim şu anki dünyaya bakış açımla birebirdi. Ya da kendi hayatıma bakış açımla birebirdi. Kendi hayatımdan ziyade kendi iç dünyama bakış açımla birebirdi. Oluşturduğum evren skyera ise asıl kendimi taşımak istediğim noktaydı.
A few moments later.
Az önce biraz kamerayı içime döktüm ama o kısmı ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Çünkü şu an koymayacağıma çok eminim. on dakika boyunca çünkü konuştum. <laughs> Şimdi şu anda ben aslında on yedinci bölümü bitirdim. on sekize geçmem gerekiyor fakat on altıncı bölümde benim içime sinmeyen bir şeyler var. Ee, sizlere önceki videolardan bir tanesinde Şaziye diye birinden bahsetmiştim. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Biriyle görüşmem var, tamam mı? Ona yapacağı şey anlamında önemli biri. Ve bu önemli biri, bir, ya bu önemli birinin adı Şaziye olsun, tamam mı? Şaziye. Şaziye ile şu an görüşüyoruz. Şaziye'nin kendisi bir editör. Ama aynı zamanda benim için çok değerli bir abla. Ee, eğer bu videoyu izliyor mu bilmiyorum ama izliyorsa selam olsun. Ee, ismini söylememi tercih eder mi bilmediğim için Şaziye demeye devam edeceğim. Bu arada çok garip bir şey oldu biliyor musunuz? Ben Şaziye diyordum ya. Gerçekten kolunda Şaziye diye dövme varmış ve biz hiç görüşmemiştik ben bunu söylediğim anda. E, o da söyledi hani on altıncı bölümde bir sıkıntı var. Yani on altıncı bölüm on altıncı bölümde ben bir sıkıntı olduğunu biliyordum. O söyleyince iyice içime işledi. on altıncı bölümün ismi Bir Turuncu Öykü. Eğer kitabımı okuduğun zamanlarda bu videoyu izliyorsan, yani Bir Turuncu Öykü bölümünü içime sindiremedim. Bir türlü tekrar yazıyorum yani. Umarım okurken içine sinmiştir. Kesinlikle sindiğine emin olabilirsin. Yani senin okuduğun kısım benim içime sindi. Ama şu an yazdığım şey sinmedi. Az önce Orion'un sıkıntısıyla ilgili çok... Ay. Az önce Orion'un kurgusuyla ilgili çok büyük bir sıkıntı çıktı. Ve yani bir an çünkü benim aklıma bugün yeni bir fikir gelmişti ve bu yeni fikir çok güzel oturacaktı. Ama şimdi bir mantık hatası fark ettim ve o mantık hatasını nasıl düzelteceğimi yaklaşık iki saattir içinden çıkamıyorum. Yani gerçekten iki saat, yani yüz yirmi dakikadır işin içinden çıkamıyorum. Saat burada üç oldu ben bunu düşünene kadar. Benim hiçbir arkadaşım kitabımı okumuyor. Gerçekten ben bu konuda ne kadar kırıldığımı yani bilmiyorum, belli ediyor muyum ama gerçekten hepsine çok kırgınım. Ve bu videoyu ne zaman yayınlayacağım bilmediğim için rahat rahat konuşuyorum şu anda. Oturdum mesela şu an gerçekten oturdum ve o sıkıntıyı düşünüyorum, düşünüyorum. İşin içinden çıkamıyorum. Yani tabii ki kimse bana yardım etmek zorunda değil ya da kitabımı okumak zorunda da değil ama gerçekten derdimi anlatacak hiç kimseyi bulamadım ve bir an kendimi çok kötü hissettim yani. Neyse. Ya ben hangi ışıkta daha güzelim? Sanırım hiçbir ışıkta. Neyse mor olalım çünkü Orion'un rengi mor. Şu anda Orion'un on dokuzuncu bölümünü yazıyorum. Normalde sizlere Orion'un yirmi bölümden oluşacağını söyledim. Ee, yirmi üç bölüme <laughs> çıktı. Ama şu an on dokuz yazarken o kadar heyecanlanıyorum ki kamera açma hissi duydum. Ve şey yani bölümün yarısına geldim. Orada kamerayı açıyorum sizlere. Diğer yarısını yazarken hiç açmadım. Şu an iki bin altı yüz kırk dört sözcükten oluşuyor bu bölüm. Yarısındayız. Bu da yine uzun bölümlerden bir tanesi olacak. Normalde bana bölümleri kaç kelime civarı tuttuğumu da çok soruyorsunuz. Normalde benim bölümlerim üç bin kelime civarında oluyor. Sadece mesela Vedalar Gitmeyi Gerektirmez diye bir bölüm vardı hatırlarsanız Wattpad'de yayınladığım son bölüm. O bölüm altı bin kelime. <laughs> İlk kez Orion'un bir bölümünü yazarken bu kadar garip duygular içerisindeyim. Çünkü yani olacak olayları... Ay!
Saat şu an üç buçuğa geliyor.
Ve ya bazen artık gerçekten gözlerim çok yoruluyor. Bir de ben şeyi hissediyorum. Mesela şu anda bölümde nasıl gidiyor biliyor musunuz? Bir kere son bölümler olduğu için artık zaten bir şey var. Sürekli bir hareketlilik ve bir şey bir şeyler var, tamam mı? Ama mesela hani o bir şey bir şeylerin arasında özellikle patlayan bir olay olur ya ve orayı böyle Yani gerçekten karşı tarafı hissettirmem lazım yazdığımda. Yani karşında mesela okuyan kişinin onu anlaması lazım. O duyguyu hissetmesi lazım. Ve şu an bu kafayla onu yazamam. Hiçbir şekilde etkileyici olmaz. Ve ben son zamanlarda şöyle bir şeydeyim. Mesela on altıncı bölümü üç kere yazdım. Tam üç kere yazdım. on sekizinci bölümün son bin kelimesini iki farklı son olarak yazdım mesela. on sekizinci bölüme iki farklı son yazdım. Ve şimdi o iki farklı sonu da birleştireceğim. Çünkü birinin başı çok güzel, birinin sonu çok güzel. Yani içime sindi çok güzel değil mi? Tabii göreceli bir şey bu da. İçime sindi yani. Çok çirkin ama bir şey söylemem lazım. Ben yazamıyorum. Ben yemin ederim yazamıyorum. Şu an o kadar yazamıyorum ki anlatamam. yirmi birinci bölümdeyim ve ya bu bölümü bitirsem her, ya gerçekten her şey bitmiş olacak. Yani son iki bölümü yazmak gerçekten çok kolay olacak. Ama bu bölümü sanki hiçbir zaman bitiremeyecekmişim gibi geliyor. Ve asıl sorun ne biliyor musunuz? Son bölümlerin çok çarpıcı olmasını istiyorum ve sanki olmuyor gibi. Yani of, yazamıyorum. Hep olmuyormuş gibi geliyor. Hep ve o, o olmuyor. Kaç gündür Orion yazamıyordum. Şu anda yani son o uzun bölümdeyim. Son bir tane uzun bölüm kaldı. Diğer ikisi kısa. Ee, yaklaşık üç gündür falan kendimi hiç zorlamıyorum ve hiçbir şey yazmıyorum. Aynı zamanda yukarıdaki oda yokken de hep burada yazıyordum ve sanırım son bölüm için biraz ortam değişikliğine ihtiyacım var gerçekten. Çok heyecanlıyım çünkü artık yolun sonuna geldik. Ama aynı zamanda yolun sonuna gelmiş olmak beni çok tedirgin ediyor. Çünkü Orion yazarken özellikle fark ettim. Gerçekten o kadar özgüvensiz bir insanmışım ki. Sürekli bir kuşku kafamın içinde. Ya olmuyorsa. Merhaba. Dostlar bakın ben perçemlerimi kısalttım. Nasıl olmuş? Güzel mi? Alo. <laughs> Ay ben bunların hangilerini yayınlayacağım bilmiyorum. Ve o kadar bölük pörçük çekiyorum ki. Yani nasıl bir video izliyorsunuz şu an hiçbir fikrim yok gerçekten. Ama böyle bazen özellikle gecenin bu saatlerinde ve çok gece yazdığım için ve bu odada yalnız olduğum için böyle burada durup şey kendi kendime röportaj veriyorum aynada. Ya ben manyak mıyım? <laughs> Ben çok hayal kuruyorum. Orion'la ilgili o kadar çok hayal kuruyorum ki inanamazsınız. Dehşetle. O kadar heyecanlıyım ki ya yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik ve benim tek yapmam gereken son bir bölümü yazmak. Son bir bölüm. Size yemin ederim Orion'un hiçbir bölümü bu kadar sancılı geçmemişti gerçekten. Ee, şu anda yirmi birinci bölümü yazamıyorum <laughs> yani. Açıkçası şu anda Orion benim hayatımın merkezine oturdu ve bu ya özellikle son dört aydır falan gerçekten bu şekilde. Ve ben ne YouTube'a odaklanabiliyorum ne derslerime tam olarak odaklanabiliyorum. Ve ardında beni bekleyen pek çok sorumluluk olduğunu bildiğim için de belki de bu kadar psikolojik olarak sıkılıyorum ve sonuna geldim. Gerçekten artık sonuna geldim ve e, yayın evleriyle görüşme süreci başlayacak. O kadar heyecan verici ki size anlatamam ve korkutucu. Sanki bu an hiç bitmeyecekmiş gibi geliyor ve bu anın içinden hiçbir zaman çıkamayacakmışım gibi geliyor. Ben gerçekten sadece yazmıyorum. Aynı zamanda size yemin ederim yaşıyorum.
Can't take my eyes off of you. Can't take my eyes.
Bundan tam bir yıl önce, bugün on dokuz Haziran, o gece yirmi Haziran'dı, yani yarın geceydi aslında. Bundan tam bir yıl önce güzel olmayan bir zamandan geçiyordum ve Ve ben liseye geçtiğimden beri tek bir yazı da yazamamıştım. Yazdığım hiçbir şey beğenmiyordum. Ve o gün kendimi yazıya dökme ihtiyacı duydum, duydum ve o gün içimde ne varsa yazıya döktüm. Sadece döktüm. Hiçbir edebi olma kaygısı gütmedim. Hiçbir kurgu düşünmedim. Devam ettireceğim bile aklıma gelmedi ve yazıyı bitirdikten sonra fark ettim ki benim üç yıldır aradığım kurgu aslında bu. Çünkü üç yıldır benim ana karakterim belliydi, alnilam. O hep belliydi. Sadece onun için uygun bir onun hikayesini bulamıyordum. Şimdi o geceden bu yana hayatımın ne kadar değiştiğini de aslında fark ediyorum. Siz belki bunu hiçbir zaman fark edemeyeceksiniz ama benim bu bir yıl içinde özellikle Orion henüz basılmamışken hayatımı o kadar çok değiştirdi ki bunun için hep minnettar kalacağım sanırım, bilmiyorum. Çok garip hissettiriyor şu an gerçekten yani.
Az önce e, Orion'un son uzun bölümünü yazmayı bitirdim ve şu an o kadar o kadar o kadar farklı hissediyorum ki. Bugün yirmi üç Haziran. Benim için yazması en zor bölümdü ve bunun tarifi yok. Gerçekten bu zamana kadar yazdığım en zor yazı buydu. Geriye yalnızca bir mektup ve kapanış bölümü kaldı ve bunlar hani gerçekten kısa bölümler. Sanki çok sevdiğim bir dostuma veda etmek gibi geliyor ve ben vedalardan nefret ederim. Orion hep söylediğim gibi benim on altıncı yaşımın kitabı. Onu yazabildiğim için çok mutluyum. Onu yazmaya cesaret edebildiğim için çok mutluyum ve bunu sizlerle paylaşacak olmaktan da çok mutluyum. Okuduğunuzda gelecek yorumları çok merak ediyorum. Okur musunuz çok merak ediyorum. Ya bilmiyorum, o, o kadar o kadar o kadar garip ki size bu duyguyu anlatmamın tarifi yok. Bilmiyorum abartıyor muyum ama bu sefer ben mutluluktan ağlıyorum. Gerçekten, çünkü çok garip bir duyguymuş. Orion'un yazımı tamamlandı çünkü. Şu an dışarıda sanki birileri varmış da beni dinliyormuş gibi geliyor ama heyecanımı size anlatmamın imkanı yok yani. Sürekli böyle gülüp garip hareketler yapıyorum ve garip garip konuşuyorum ama o kadar heyecanlıyım ki yani bunu anlamanızın imkanı yok şu anda. Eğer yazımı bitti diye bu kadar heyecanlıysam, yani kitap olarak elimde tutabilirsem ne kadar heyecanlı ve mutlu olurum, bunu hayal bile edemiyorum gerçekten. Her gece şurada o ışıkları yakıp kitap yazmaya o kadar alışmıştım. Artık hayatımın o kadar bir parçası haline gelmişti ki. Ve mesajlarınızı okuyorum. Çünkü Instagram'da paylaştım işte Orion tamamlandı falan diye. Şu an D M'lerinizi okuyorum ve gerçekten çok teşekkür ederim. O kadar güzel şeyler yazıyorsunuz ki, o kadar güzel şeyler yazıyorsunuz ki aklım almıyor gerçekten. Yani çok teşekkür ederim. Çok aşırı mutlu ediyorsunuz beni. Gerçekten çok teşekkür ederim. Allah sizi bildiği gibi yapsın gerçekten.
Az önce Nisa'nın Lewis Capaldi dinlemesine çok mutlu olduğum için ağladım ve yani ay, bilmiyorum ya. Ben çok stresliyim gerçekten.